Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta Taş Devri'nin yeni bir bölümüyle karşınızda efendim. Öncelikle video başlamadan Uga buga. Uga uga. üç bin like'a. Devam aka. Şimdi canlar, iki bölüm arasında neler yaşandı? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu normalde söylemem ama geçen bölümle bu bölüm arasında nereden baksanız bir hafta var. Hani öyle söyleyeyim size. Ve şöyle dikkatinizi çekmiştir. Ev al işte Hüseyin. Niye vurdun hayvanlarıma? Ay, Ender Pearl attım.
Ben vurmadım bu arada. Onlar bana saldırdı.
<laughs> Geçen bölümle bu bölüm arasında bir hafta var. Ve bu ne demek oluyor? Pakette köklü değişiklikler yaptım. En basitinden Pyrotech modunu kaldırdım. Çünkü artık elmas bulduk. Ve elmas bulduktan sonra kendimizi yavaşlatmanın bir anlamı yok. Hızlı hızlı her şeyi yapalım istiyorum. Yanlış mıyım?
Bu adam çok haklı.
Bunu baltayla öldürebiliyorsun yalnız.
Evet, fark ettim.
Hop. Bumerangımı seviyorum ya. Hop. Bir daha sektiririm. Hayır, o balta atıyor. Hadi. Hadi. Ih. Hayır. Tamam.
Ya yere k***ar ya.
Hüseyin de ne balta atmış be. Yarısını harcamış mübarek. <laughs>
yedi tane harcadım.
Ee, Hüseyin.
Oğlum ama hiç yakışmadı ki sana.
Yarım saattir vuruyorum sana, sen hiç niye tepki vermiyorsun?
Lag vardı.
Tabii canım. Şimdi canlar, yapılacaklar listemizin ilk öncesinde artık bir arkeolojiye girişmek var bence. Ne dersin Hüseyin?
Bakalım hocam, yapalım, deneyelim, edelim. Bir şeyler yapak yani.
Şimdi arkeoloji workbench'te canlar şu şekilde şeyleri antik malzemelere çevirebiliyoruz. Yani kısaca tamir ediyoruz aslında. Bu çok güzel. Bunlar elimizin altına bulunacak. Bize hiç önemli olan buydu. Pterodon D N A. Bunun için Culture Vest, bunun için cam, demir ve su kovası lazım. Şimdi su kovamızı yapalım.
Baltam yok ya.
Hüseyin, yalnız bir maden yapmamız gerekiyor bizim artık.
Baltam yok ki hocam.
Ne yapayım?
İyi valla.
Aa, örümcek! Bir dakika. Ölmemem lazım.
Oğlum o aşağı inme, o aşağıda en son neler vardı hatırlamıyor musun?
Onlar ölmedi mi ya?
Bence hayır.
Ben onları öldürdüm diye hatırlıyorum.
Öldürdüysen bilemem.
Demirlerimi alayım. Kömürlerimi alayım. Bakayım. Orada temiz. Oo, fosil. Gel bakalım. Hüseyin bir sandık yapsana.
Crafting table yok ki oğlum ya.
Üretebilirsin artık.
Aa.
Öldüm. Öldüm. Ben öldüm. Ben kesin öldüm. İnsan kendini tanır. <laughs> Odun toplayacağız o zaman.
Odun yok.
<laughs> Ne yapalım şimdi Hüseyin, yapacak bir şey yok. Hemen odunlara çökelim. Şu entleri de bir ara buradan uzaklaştırmamız lazım. Hop.
O ne?
Şu devasa ağaçlar var ya, etrafta dolaşan. Onlar.
Ya bir şey olmaz, onlar can ya.
Can diyorsan. Ana böcek. Allah. İkimiz de aynı hayvanı mı vurmaya çalıştık? <laughs> Sen niye bana balta attın o zaman?
Yo. Ben sana balta atmadım ki oğlum.
Nasıl atmadın?
Atmadım.
Yalancı.
Vallahi atmadım. Benim olayla alaka seviyem yok.
Yalancı.
Bana niye yay attın mesela şu an?
Bunu yay mı?
Ok attın. Niye ok attın?
Bunlar senin, bunlar senin benim değil.
Balta atıyormuşsun ki sen bana.
Oo işte köpek balığı var. Öldürebilir miyiz bunu? Oğlum bana vurma işte, canım az zaten.
Biliyorum.
Benim bumerangım nerede? Ha.
Senin bu merak sınırsız ama hoş değil.
Yok, suyun altına düştü şimdi. Kullan Allah.
Zort. Bu neymiş hocam burası?
Güzel. Kaç şu köpek balığı dişinden ne yapılıyor? Ana rakun var. Ne haber? Rakun derisi. E, kaplumbağa ki... Oo bir şey diyeceğim mi? Bu timsah şey köpek balığının dişinden zırh yapılıyor.
İpek balığı mı?
Evet. Ya nasıl oldu o ya?
Bu nasıl oldu harbiden?
<laughs> Sorgulama. Ben mağaramıza...
Şimdi inek kesince mesela etleri mi gelecek?
Evet.
Ay ne diyorsun sonunda?
E çünkü artık adam gibi bir seviyeye ulaştık. üç bölüm geçti. Taş devrinin köküne kadar yaşadık. Bence artık dinozor çağına geçme.
Artık ilk çağdayız.
Yani artık bir dinozor çağına geçme zamanı geldi. İnsanları niye sıkalım yani? Hop. Hemen ısıtalım. Ne haber köpecikler? Seviyorum sizi. Bu arada...
Ama et hala yarım kalp veriyor. Yarım kalp ne? Yarım açlık doyuruyor. Çok yani.
Oğlum ısınmamış etten ne bekliyorsun?
Lan normalde bu kadar daha fazla doyuruyor biliyorsun değil mi?
Hayır. Et her zaman yarım doyurur. Doyur şey e, olmamış olan.
E havuç da yarım doyuruyor.
Nasıl la? Nasıl oğlum?
Kaldın öyle.
Haydi o zaman yemek kombinlememiz gerekecek. Canlar ben hemen şuradan bir kova yapayım. Hop. Şimdi craft yapacağız. Ne craft yapacağım? Tabii ki de cam lazım.
Minecraft.
Ee?
beş yıl düşündükten sonra bulduğum espri.
<laughs> Mizahşör ya. Hop. Fırınımı yaparım. Üstüne bir tane daha çakarım. Kömürüm yarısı sendeymiş. Ver onu. Tamam. Güzel. He, Yusuf Emir çöl bulamıyorduk aslında. Bot yapıp çöl bulabilirsin ama.
Buldum.
Çöl buldun.
Yok çöl değil. Sahilmiş burası.
Ya oğlum. Ne diye heyecanlandırıyor beni ya. Köpeğe çekilsin.
Ayıyla kapışıyorum. Kim kazanır?
Ayı.
Aynen öyle. Ben kazandım.
<laughs> Hadi be. Üzdü. Şimdi Bio Joe denen bir şey yapmamız lazım. Şimdi Hüseyin Emir, bunun için inek sütü lazım, yumurta lazım, bir de buğday lazım. Et, etraftan yumurta toplayamaz mısın?
İnşallah bulursun. Hiç tavuk görmedim ki. Şu an etraftayım ama inek görüyorum sadece. Paso.
Tüh be. Bize tavuk yumurtası lazım.
Buluruz ya, sıkıntı yapma.
Ve Culture Vest'imi yaptım. Umarım kırılmaz canlar. Çünkü bu cidden değerli bir şey. Ee, ve benim Bio Go yapmam lazım. Yani bunu yapmadan yapamayız. Yumurta arayacağım o zaman ben dışarı çıkıp.
Gece oldu yalnız.
Yapacak bir şey yok. Ya da eve tavuk getireceğim.
Onu nasıl yapacaksın?
Ee, tohumlu onu çekeceğim kendime. Gel bili bili diye.
E tamam da öyle yani tavuk bulsan yetiyor oğlum işte, tavuğu bulman lazım zaten, önemli, önemli olan o ki.
Ama tavuğu nasıl bulacağım işte. Problem de orada başlıyor. Tavuk nerede? Haritaya bakıyorum. İnek var, koyun var, tavuk yok.
Allah! Lan ne saldırdı bana?
Bu ne? Siz ne yapıyorsunuz be? Ha?
Allah Allah. Tavuk buldum. Bana yardım etmen lazım ama.
Niye? Nasıl? Niye?
Eve götüreceğim oğlum. Ben birini götürürsem diğeri gelmeyecek.
Tamam geldim.
Abi bir dakika, lead yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz lead. Dur. Eve gideyim. Eve gidelim eve. Hatta ben sana T P olayım.
Ben evdeyim zaten.
Tamam. Gel uyuyalım. Dur, ip var mı? İp varsa uyuyabiliriz. İp yoksa uyuyamayız. Burada ip yok. İp var, tamam uyuyabiliriz. Adam direkt yatmış zaten. <laughs> Bekliyor orada beni. Uyanık ya.
E, görevim bu.
Yatmış uyuyor. Tamam güzel. Şimdi gel bakalım. Sana ka- Oğlum nereye gidiyorsun? Kayış vereceğim. Ah. Bir tavuk sen, bir tavuk ben getireceğiz.
Tamam.
Ve ben buraya tavuklar için bir alan yapayım. Tavukları bunun için atalım. Ne dersin? Bence uygun olur. Hop.
Mantıklı.
Sırt çantamda hiçbir şey yokmuş.
Adamın sırt çantası var. Şaka mıdır ya?
Ama hiçbir şey yaramıyor ki.
Olsun.
Orada değil, burada burada gel. Bir şey diyeceğim şu küçük. Tamam güzel. Oğlum nereye gidiyorsun?
Tavuk var şurada.
Nasıl, orada tavuk mu var?
Evet.
Güzel Yusuf, kolay yoldan tavuk buldum. Ben de hemen şimdi şuradaki tavukları getireceğim. Aa şurada da var aslında. Direkt sudan geçmeden karayoluyla alabilirsen şu tavukları. Hem uğraşmamış oluruz.
Yumurta mı lazımdı? Yumurta verdi çünkü bana.
Yumurta al. Yumurta al. Yumurta lazım.
Dört yumurtam var.
Oh çok güzel.
Gel bakayım. Gel bakayım aslan.
Bende de bir yumurta var. İki yumurtam var.
Gel bakayım. Gel buraya kardeş.
Baya baya yumurta birikti ha. Üç yumurtam oldu. E güzel. Gel bakayım tavuk. Gidiyoruz gel. Ben de öyle düşünmüştüm. Gel gel gel.
Gel benimle uzaklara be tavuk.
Bu arada bulabildiğin kadar tavuk getir ha.
Bir tane getirebiliyor muyum oğlum? Nasıl getireceğim başka?
Yani getirdikten sonra bir daha getir anlamında.
Bakarız.
Baharız peki. Hop suya atlarım. Ölmezsin değil mi suya girince? Yok yüzüyorsun zaten sen ya. Güzel.
Bak ben bu hayvanı içeri soktum. Kapıyı şu an kapattım.
İçeri orada boşluk oluşturdum ya ben.
Orayı sonra hallederiz hocam.
Gel tavuk. Gel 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 gel. Şimdi seni şöyle hop içeri gir. İkinci tavuğumuz gelsin. Hop içeri gir. Hemen sizi bir besleyelim. Aa getirdiğim gibi yumurtladı alam eleman. Alaman. Çok güzel. Dört tane yumurtamız var. O zaman ben şu şeyi üretmeye devam edeyim. Malzemeyi. Çünkü dinozor, ben bu bölüm dinozor elde etmek istiyorum yani.
Tamam.
Şimdi Biyogo nasıl yapılıyor ona bir bakalım canlar hemen. En fazla olan, he, şu çürük etlerden en fazla geliyor. Var mı bizde ondan? O abi almadık mı o çürük eti cidden?
Ne çürüken almadık mı?
Köyde bir tane böyle çürümüş bir et vardı. Çürük et değil, çürümüş et.
Çürümüş.
Evet, almamışım onu.
Çıkın.
Bu arada eve bir de inek getirmemiz gerekiyor.
İnşallah hocam.
Dur, getireyim. Bu arada gece bir iskelet avına çıkacağız. Çürük et lazım çünkü bayağı.
İskelet avından çıkacağız. Çürük et mi lazım?
Şey, zombi zombi. <laughs> Biraz da zombicik lazım. Ee, nerede o iskelet? İnek. Heh, inek de oradaymış. Sen ne getiriyorsun?
Kedi değil, köpek değil. Koyun değil, kuzu değil.
Tavuk. <laughs> Harbi tavuk getiriyor.
<laughs> İki tane tavuk getiriyorum.
Oo.
Gel.
Bu ravinde full ağaç var.
Tavuk gel. Oğlum biri bıraktı beni.
Yallah da.
Gelmiyor da şeye.
Onu e, tekrar bu şey tohumu elinden çıkar, tekrar eline al.
Öyle yaptım, gel. İşte gel lan.
Onlar arada böyle naz yapıyor. Arada bir naz yapıyor. Aa zombi.
Oğlum var ya seni söke söke buraya getireceğim o tavuk. Bekle lan.
Gel. Hadi. Çok güzel. Çürük et. <laughs> Vermedi.
Gel buraya sen. Aa.
Tarihin ilk hayvancılığını yapıyoruz şu an. İnek çıksana oğlum oradan. Heh.
Çıkmaz. Ben şu... Gel bakayım buraya. Çıkın. Çıkın la buradan.
Eee, ne kadar komik. Hop. Bu ineği...
Bu da yılın ilk esprisi işte.
Evet. Bu ineği ellemiyorum. O inek orada gezme hakkına sahip.
Niye?
İzin verdim.
E, tavukların hakkı yok mu yani? Sen ne anlatmaya çalışıyorsun?
Tavuklar yumurtası lazım. Lan geliyor oğlum. <laughs> Gel. Gel tavuk.
Bak mesela bir tane inekle bu iş olmaz, tamam mı? Ne olur normal çiftleştirmemiz lazım. O yüzden iki tane, bir tane daha inek getiriyorum.
Oğlum ineğin derisi lazım değil ki, sütü lazım bana.
Olsun.
Yeter oğlum o süt bana. Sağıp sağıp ineceğim aşağı zaten, bir şey değişmiyor. Öldürmediğin sürece.
Ben inek getiriyorum kardeşim, çok konuşma.
Tamam, ben zombi indirmeye çalışıyorum çünkü çürük et lazım.
Kayış koptu.
Hop.
Domatesin kabuğu da kayış gibi. Gel bakayım.
Hiç sorma ya. Kek mi la bu? Ekmeğimizi banacağız.
<laughs> Gel buraya.
Çok alakasız esprilerde bugün. Hadi. Aa bu vermedi çürük et ya. Bu.
Lan sana iş getirdim. Gel. Ee, tepki bu mu yani? Mö.
<laughs> Ne versin peki?
Aa, ama pişmiş etin bir açlık doyurması kadar saçma bir şey yok bu hayatta ya.
Yusuf Emir.
Gibi.
La kapıyı aç.
Kapıyı mı açam?
Kapıyı aç kapıyı.
Gel.
Arkadaş getir.
<laughs>
<laughs> Bende balta yok yalnız. Dala.
Oo!
Oha, adam evin içine geri girdi. <laughs>
<laughs> Geri girdim ama meşhur, o neydi? Lan o ne?
Balta balta. Hiç mi görmedin hayatım?
Görmedim. O ne öyle, adamda neler var ya? Adam komando gibi.
Sakat bırakır oğlum bu. Sakat bırakır.
Komando gibisin ya.
Sorma sorma. Şimdi bize bir şey daha lazım. Ne eksik? Aa, oğlum evde sekiz tane çürük et var. Buğday lazım. Artık kemik tozu işine işimize yaradığı için ben artık buğday elde edebilirim diye düşünüyorum. Yani hakkımdır.
Öyle diyorsan.
Öyledir öyledir. O sesler ne be? Bu arada denizin orta, ortasında bir tane ogre var, haberin olsun.
Onu savaş baltamla indirmeye gidiyorum. Lan bütün etlerimi aldım be adam.
Kapının önündeki denizde.
Benim hakkım yok mu o etlerde? Hepsini ben toplamışım.
Al al vereyim. Bu etten yemek yapılıyorsa yemeğini yapalım bu arada.
Neredesin?
Üst kattayım. Basit bir yemek yapılıyor mu diye bakıyorum bir saniye.
Ver.
Yapılmıyor. Ah, en zoru bu etten yapılıyor zaten yemeklerin.
Oğlum bir saniye. Iron Battle... Lan bir tane niye verdin?
<laughs> Yeter olsun.
Bak normal X dokuz vuruyor. Taş. Ama Iron Battle Axe dokuz vuruyor. E ne anladım ben bu işten?
Bunun özelliği şey, normal balta gibi de kullanabilir. O da balta. <laughs>
<laughs> Aynen.
Savunmaya çalıştığım şeye bak.
<laughs> Bunu normal balta gibi kullanabiliyorsun ya. Nasıl balta? Galiba daha hızlı olayı bu.
<laughs> Oğlum bu nasıl üretiliyor ya?
Ama sıfır virgül sekizlik oğlum çok rezil bu arada. Ben bunu niye yaptım ya?
Ha, yumurta üretiliyor, doğru. Biraz bir çalışma. Bu Biyoloji Go'dan benim fazla üretmem lazım. Umarım bir tane yetiyordur bir tane dinozor üretmeye. Çünkü başka D N A'm yok.
Uy.
Ne oluyor lan?
İçeri. Bu kadar.
Şu biyofosilleri atalım canlar. Bunlar üretsin gene.
Ben nereye gideceğim? Aa, kar biyomu varmış la şurada.
Oğlum ne yapacak karbiyomunu?
Şöyle mi? Ha?
Ne yapacak karbiyomunu?
Yiyeceğim.
Sen yumurtaları vermedin değil mi bana?
Hayır.
Mükemmel. Ulan yumurtayı boşa attık.
Yumurtayı kırıyor musun sen yoksa bir yemek mi yapacaksın onunla?
Yok, onları şey yapıyorum ben. Ee,
Yiyor.
yok. Fosil için gerekli malzemeyi yapıyorum. Dinozor üreteceğiz ya. Ben ilk dinozorumu üreteceğim.
Okey.
Hop tamam. üç tane daha biyogomuz oldu. Şimdi bunları makineye koyalım.
Peki ne öğreteceğiz? Uçar mı hocam? T-Rex mi?
Uçar. Uçar. Pterodon.
Ay, Pterodon.
Ve tek elimizdeki fosil bu. Şu an başka fosil üretemedik. Elde edemedik. Ee, onun için çünkü madene inmemiz lazım. Fosil avına çıkmamız lazım.
Panter mi? Ne diyorsun ya panter? Gel bakayım buraya.
Hatta ben mağaraya ineyim bir yandan da. Biraz daha fosil elde edeyim. O sırada evdeki de büyüsün. Bence en mantıklısı o yani şu an. Umarım evdeki kırılmaz.
Merhabalar.
Yani çünkü evdeki fosil kırılırsa G G.
Al yumurta. Yumurta attım, aldın mı?
Almadım.
Al o zaman.
Çok dürüst tepkiler, almadım. Allah seni...
Ne oldu lan?
Creeper çıktı. Bu, bu Creeper niye öyle acayip acayip dumanlar çıkarttı az önce?
Ne bileyim, ölçmedim ki.
Allah Allah, acayip acayip dumanlar çıkarttı Creeper. Garip. O
Lan ne gitmek mi istiyorsun? Aa git hadi. İneği serbest bıraktım.
fosil... Niye ineği serbest bırakıyorsun? Lazım oğlum o.
Ama adam çok gitmek istiyordu.
Bu da kıramadı. Yolladı.
Ben gece niye dışarı çıktım ya? Neyse.
Gece mi oldu?
Evet.
Nereye?
Neyse hocam, gece dışarı çıkmış olduk bu sayede.
Ben birazdan gelirim yanına. Birkaç kat aşağı inip fosil arıyorum şu an sadece.
Niye?
Bulabilir miyim?
Niye benim yanıma geliyorsun?
Ev değil misin oğlum sen?
Hayır.
Aa.
Aa.
Peki. Ben evdesin zannediyorum.
Ay iskelet gel bakayım buraya, gel V S. Az önce iki mi vurdum ben iskelete?
Elindeki baltayla vurursan düşük vurursun onunla.
Niye?
Oğlum o savaş baltası, o fırlatmak için.
Fırlatılmıyor ki bu benim bendeki.
Ha, elmas buldum.
Lan nasıl elmas bulabiliyorsun ki?
Kaç tane buldum? sekiz. Bence tertemiz skor bu arada, sekiz tane.
sekiz elmas.
Bence iyi bu arada sekiz elmas.
Şaka mıdır?
Redstone da buldum. Gel bakayım. Ya bir tek çok fosil bulamıyorum şu an. Buldum. Ne kadar fosil çıktı? Yani burada da iki tane daha çıktı. beş tane daha fosilimiz oldu. Güzel. Ben Yusuf Emre bir T P olayım. Merhaba. Kurt adam var oğlum orada.
Nerede?
Aşağıda kurt adam vardı. Evimiz nerede oğlum bizim?
Arkada oğlum şurada. Harita yok mu sende?
Ta nerede kalmış? Tam ışınlandı eve. Hmm, bu tavuklar yumurtluyor ama bunları bunları daha rahat almanın bir yolu olması lazım. Çünkü böyle alamayız çünkü her seferinde. Merdiven yapayım ben şuraya. Heh, tamam. Bakalım dinozorumuzu elde edebilmiş miyiz? Galiba elde etmişiz. Hop, sonlara geldik. Hadi be oğlum.
Bu ne la?
Olacak. Hadi. Hadi Pterodon D N A'mız oluyor hadi. Ya zaten Pterodon ne yer bilmiyorum. Bende öyle bir Bende öyle bir sıkıntı var.
Tüy geldi la elime bir anda.
Ben Pterodon ne yediğini bilmiyorum. Kitabını yapacağız bunun galiba. Aynen, Dinopedia. Hiç kitap bulmuş muyduk biz?
Galiba hayır.
Oğlum biz kitap nasıl toplamadık ya?
Kitapımızı toplayacağız tam olarak. Ha çıktı çıktı. Kitabımız var diye bir tane. Ama o dinozor kitabını bilmiyorum.
E o bende. Ha tamam, burada. Bir tane bundan canlar, bir tane de fosil gerekiyormuş. Alayım. Yapacak bir şey yok. Ve Dinopedia'mız hazır. Ve Pterodon'umuz da oldu.
Ne diyorsun?
Tabii ama bir şey diyeceğim. Bu Pterodon için bizim bence bir cam kubbe yapmamız lazım.
Deniz anası mı la o?
Olabilir.
Bak yiyecek bir şeyim yok ya. Of.
Biz yemek sıkıntısı hala çekiyoruz ya.
Çünkü bir kalp doyuruyor et yani. Bir.
Oğlum ben...
Bir kalp diyorum ya. Ve bu iskelet niye arda arda mermi sıkıyor? Taramalı mı?
Özeldir o özel. Hop. Yani iki stack kumum var gibi. Bence yeter. Bunu bir de şimdi ısıtırım ben. Bir cam kubbe için. İçine de Pterodon'u koydum mu? Aa, goldfish. Nesin sen? Ne verdin? Normal balık. Peki.
Artık koşamıyorum ama benim bir yüreğim var. İnşallah böyle biter yani.
Tabii canım. Allah, o nasıl bir ok atışı iskelet, uzak dur benden. Isıtmaya geldim. Nerede benim fırınlarım? Evet, şuna bir stack atsam. Ne?
İyi, örümceğin tipler ne böyle ya? Kollar molları acayip oynuyor.
Evet. Ve tamam. Güzel. Pterodon'u canlar şimdilik şöyle yapacağım. Hemen evden kaçabileceğini zannetmiyorum Pterodon'un. Yani hemen yükseklere uçamaz.
Umarız.
Onun için bunu buraya koyuyorum. Heh. Ve bunun etrafına canlar meşale koyuyorum şöyle. Ve kaçamasın diye şöyle bir bakalım. Hop. Heh. Evet, yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi. Şu an ılık. Şu an oluyor Hüseyin Pterodon. Birazdan canlanacak.
Harika.
Birazdan canlanacak. Ona bir çit yapmam lazım benim. Çıkamasın diye. Tamam. Bakalım. yüzde yirmi. Ay ben... Ama ne yiyor bilmiyoruz bu arada Pterodon.
Ya et yiyordur be emma o ne yiyecek başka?
Uçan bir canlı etçildir. Otçul olmaz.
Ben de öyle dedim işte.
Evet evet. O zaman... Aa, et bulmak kolay ki. Ot bulmak zor. Kemik tozu falan lazım onun için. Et bizde dolu. Açlık da doyurmuyor zaten. Et dediğin şey.
Evet sıfır yarım açlık doyuruyor yani harbiden.
Evet, Pterodon bunda doyar. Çürük et yiyor mu acaba Pterodon? O da var. Bakalım ne kadar olmuş. yüzde elli. Aa, geliyor. Bakalım buradan iki blok.
Saman buldum dört tane.
Saman nereden buldun? Canlar buraya da şöyle bir alan yapıyorum bu arada. Bunun içinde yaşayacak Pterodon.
Yolda buldum oğlum. Nerede bulacağım başka? Yolda koymuşlar dört tane saman.
yüzde altmış sekiz. Allah'ım ben çok heyecanlandım. Ben çok heyecanlandım. Baba oluyorum.
Bir şey olmaz.
Baba oluyorum.
Ya Allah. Hadi oradan.
<laughs> Baba olacağım hadi. Hadi yetmiş sekiz hadi. Siz yumurtladınız mı? Siz niye bu kadar hızlı yumurtluyorsunuz ya?
Popoları durmuyor ki ya aslanların.
Ha, bayağı hızlı yumurtluyorlar. Ben bu kadar hızlı yumurtlamalarını beklemiyordum bunların. yüzde seksen sekiz. seksen dokuz. Sallanıyor Semir. Tepol. doksan beş. doksan hadi geliyor. Hadi geliyor.
Aa!
Hayır. Yay. Gel bakalım. Sen buraya bağlı kal. Sana henüz binemeyiz çünkü biz. Şimdi.
Yani ona da bir ya bir boyut farkına bak. Utanman yok mu şuna binebiliriz falan ya.
Ee, Yusuf Emre balıkçılmış.
Senin ben gelmişini öldür şunu ya gel.
Hayır.
Ne yapacağım ben balık balı emekli olduğumuz görevden geri dönüyoruz.
Balık lazım bize. Oğlum avla direkt avla. Direkt avla.
Yok ben balık tutarım kardeşim, ben öyle sevmem.
Evde hiç balık yok mu ya dedi bende?
Bende var bir tane.
Versene balığı.
Hayır.
Hayır ya ver.
Şu şöyleydi. Dur kendime bir şey yapayım da olta. Tamam al, neredesin? Al balık attım bir tane. Bir tane varmış zaten.
Sağ ol. Hop. Besleyeceğim ya. Kafaya koydum ben. Bir tanecik olsa besleyeceğim onu. Al bakalım. yedi. Bayağı da mutlu.
Oğlum geceymiş, uyuyalım Allah için. Bu ne, her yerde creeper falan. Gel uyu.
Düş, eğer diğer yaratıklar çok yaklaşırsa saldırıyormuş bu arada.
Saldırmasın.
Yani uyarı verdi bir bakıma işte. Evet arkadaşlar bir tane böyle ses duyduk dık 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 diye.
Uyudu mu lan? Oğlum uyumamışsın ki ya.
Uyuduk da uyandık, sabah oldu işte.
Ha.
Baksana herkes yanıyor.
Yani.
Evet. Günaydın Pterodon'um. Canım benim. Evet. Canlar biz bu bölümü burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bak kim selam veriyor.
Ne veriyor? Lan oğlum. Ay niye gitti o? Kapı yaptım, kapı kapı.
<laughs> Yapacağım.
Buradan giriş olsun diye. Allah'tan tavuklara bir şey olmadı. Ha. Tavuklar bu duvardaydı çünkü.
Lan örümcek ne işi var orada?
Dur bakayım.
İn aşağı.
Oğlum burayı kapat, burayı kapat.
Ben niye kapatıyorum?
Kapat. Odunum yok.
Benim de yok.
Canım benim. Sen bakma salak abin.